Merhaba arkadaşlar. Ders kitabınızın otuz dördüncü sayfasındayız. Yardımlaşma ve dayanışmada beraberiz. Toplumsal birlik sizin için ne ifade ediyor söyleyiniz. Aynı toplumda yaşayan insanların birbirine saygı duymasını ve birbirine yardım etmesini ifade ediyor. Toplumsal birliği neye benzetirdiniz? Açıklayınız. Toplumsal birlik bir orkestra gibidir. Farklı enstrümanların mükemmel bir uyumla birleşerek harika bir müzik oluşturması gibi toplumdaki her bireyin farklı yetenek ve düşüncelerinin ahenkli bir şekilde birleşmesidir. Çevrenizde gerçekleşme, gerçekleşen yardımlaşma faaliyetlerinden hangisi sadaka taşı uygulaması ile benzer özelliklere sahiptir? Örnekler veriniz. Askıda ekmek uygulaması ile ihtiyaç sahiplerine gizlice yardım yapılması sadaka taşına benzer. İhtiyaç sahibi kişiler incinmemiş olur sözünden ne anlıyorsunuz? Söyleyiniz. İhtiyaç sahiplerinin mahcup edilmemesi ve incitilmemesi gerektiği vurgulanıyor. Yardım yapılan kişilerin mahremiyeti neden önemlidir? Açıklayınız. Yardım etmek ne kadar önemliyse yardım edilen kişinin onurunu korumak da o kadar önemlidir. Milli mücadele döneminde yaşamış olsaydınız Mustafa Kemal Paşa'nın yayımladığı emirlere neden destek verirdiniz? Ordumuza nasıl yardım ederdiniz? Tartışınız. Ülkemizin bağımsızlığı, ordunun ihtiyaçlarının karşılanması için destek verirdim. Ordumuza yiyecek, giyecek, cephane ve maddi yardımlar yaparak destek olurdum. Günümüzde toplumsal birliği sürdürmeye yönelik başka ne tür yardımlaşma ve dayanışma faaliyetleri yapılabilir? Öğrencilere burs desteği, yaşlı ve hasta bakımı, ihtiyaç sahiplerine gıda ve kıyafet yardımları yapılabilir. Bu faaliyetler toplumda hangi duyguların gelişimine katkıda bulunabilir? Düşüncelerinizi söyleyiniz. Bu faaliyetler dayanışma, merhamet, kardeşlik, vatan sevgisi, birlik ve beraberlik duygularını geliştirir. Türkiye Cumhuriyeti Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın yaptığı yardımlaşma ve dayanışma faaliyetleri bireyleri ve toplumu nasıl etkileyebilir? Düşüncelerinizi yazınız. Bireylere etkisi: bireyin fiziksel ve psikolojik sağlığını korur, aidiyet hissini verir, yalnızlık hissini ve depresyon riskini azaltır. Topluma etkisi: toplumda huzur ve güven ortamı güçlenir, birlik ve beraberlik sağlanır.
Okulunuzda toplumsal yardımlaşma ve dayanışmaya katkıda bulunabilecek ne tür faaliyetler yapılabilir? Okulumuzda kermesler düzenlenebilir. Büyük sınıflardaki başarılı öğrenciler, küçük sınıflardaki öğrencilere ücretsiz ders desteği verebilir. Çevre temizliği etkinlikleri yapılabilir. Siz de çevrenizde bulunan yardım kuruluşları ve faaliyetlerine örnekler veriniz. Kızılay ve AFAD gönüllüleri, kan bağışı kampanyaları, deprem, sel gibi afet sonrası acil insani yardım ve barınma desteği, LÖSEV, lösemili çocuklara ilaç ve tedavi yardımı. Sosyal sorumluluk projesine yönelik fikirlerinizi örnekteki gibi tabloya yazınız. Fikirlerinizin güçlü ve zayıf yönlerini belirleyiniz. Çocuklara yönelik proje, fikir, oyuncak ve spor malzemesi göndermek, güçlü yönü sosyalleşme ve gelişim ihtiyacına odaklanır. Zayıf yönü oyuncakların sağlamlığını kontrol etme zorluğu. Yaşlılara yönelik fikir, bakıma muhtaç yaşlıların evlerine düzenli olarak sohbet ve yardım ziyaretleri düzenlemek. Güçlü yönü yalnızlıkla mücadeleyi hedefler. Zayıf yönü yeterince gönüllü bulamama. Bilgi şemasındaki örneği inceleyiniz. Cevaplarınızı ilgili alanlara yazınız. Ben yardım etmeliyim. Çünkü yardım etmek beni mutlu eder. Kime? İhtiyaç sahiplerine, yaşlılara ve doğal afetlerden etkilenen herkese. Nasıl? Maddi bağış yaparak, gönüllü çalışarak. Nerede? Okulda, mahallemde, yardım kuruluşlarında. Ne zaman? İhtiyaç olduğunda, acil durumlarda, felaketlerde. Neden? Toplumda dayanışmayı artırmak ve insanlık değerlerini korumak için yardım etmeliyiz arkadaşlar. Yardımseverlikleriyle on bir ülkede ihtiyaç sahiplerinin kalbine dokundular. Bir ortaokulda çocuklara küçük yaşta yardımseverlik duygusunu aşılamak için bir kampanya başlatıldı. Okul bünyesinde oluşturulan Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Kulübü'nün öncülüğünde sınıflara ve okulun belli bölgelerine kumbaralar konuldu. Öğretmen, öğrenci ve velilerin bağışlarıyla yedi yılda Somali, Uganda, Togo, Tanzanya, Kamerun, Uganda, Çad, Hindistan, Pakistan, Nepal gibi ülkelere yetimhane, mescit, okul, sağlık ocağı ve su kuyuları yaptırılmıştır. Genel Ağ haberinde yer alan yardım kampanyasının toplumsal birliğe katkıları neler olabilir?
Bu kampanya bir okuldan başlayıp hem kendi çevresini birleştirmiş hem de dünya genelinde insanlara yardım ederek herkesin birbirine destek olabileceğinin güzel bir örneğini göstermiştir. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.